Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın.
Aslan'dan Emre Can bombası başlığını görüyoruz. Hemen altında Okan Buruk, stoper ve orta sahada forma giyebilen Türk asıllı Alman yıldızın transferini istedi. Yönetimin zor bir transfer olarak görülen otuz yaşındaki yıldız için Euro iki bin yirmi dört sonrası harekete geçmesi bekleniyor deniliyor. Galatasaray Kulübü Dursun Özbek'in bayram mesajına yer verilmiş. Mertens'i almaması iyi oldu başlığında da Slovakya'da teknik heyette görev yapan Marek Hamšík, Belçika maçı ve Napoli'den eski takım arkadaşı Galatasaraylı Dries Mertens'le ilgili konuştu. Napoli'den eski takım arkadaşı Mertens'in Belçika kadrosunda yer almamasını değerlendirdi. Hamšík, Dries Mertens Belçika'nın en iyi oyuncularından biri. Bu nedenle Tedesco'nun onu kadroya almaması iyi oldu diye konuştu. Belçika ile Slovakya Euro iki bin yirmi dördün E grubunda yer alıyor. İki ekip gruptaki ilk maçta bugün saat on dokuzda karşı, karşı karşıya gelecek diye de habere eklenmiş sevgili seyirciler. Devam edelim. Fanatiğin ardından foto maça geçelim. Foto maç kulüplerdeki gelişmeleri nasıl görmüş? Galatasaray önümüzdeki hafta transfer turuna çıkıyor başlığı. Orta saha seferi manşetiyle veriliyor. Önce Bayern Münih'le Leon Goretzka'nın bonservisi için masaya oturacak olan sarı kırmızılı kulüp kurmayları, ardından Yusuf Fofana için Monaco'ya geçecek deniliyor haberde. üç Temmuz'a yetişmesi isteniyor. Sarı Kırmızılılar bütçenin büyük bir kısmını altı sekiz numara için kullandıktan sonra da sağ bek transferine ağırlık verecek. üç Temmuz'da Florya'da sahaya inecek olan Galatasaray'da bu tarihe kadar bu iki pozisyona gerekli takviyelerin yapılmış olması hedefleniyor diyor Fotomaç Sarı Kırmızılı kulübe dair verdiği tam sayfa haberinde. Zaha Galatasaray'da kalacak. İngiliz basını West Ham United'ın transfer listesinde olduğu iddia edilen Wilfried Zaha'nın yeni sezonda da Galatasaray'da kalacağını belirtti. Haberde Zaha muhtemelen sezon başında İstanbul'da olacak. Yeni sezonda da Galatasaray forma, forması giyecek ancak Tete'nin geleceği belirsiz. yirmi dört yaşındaki oyuncu ülkesi Brezilya'ya dönebilir ifadeleri yer aldı İngiliz basınında deniliyor sevgili seyirciler.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Raheem Sterling için devreye girdik. Transfer planlamasını dikkatle yürüten Galatasaray yönetimi, Okan Buruk ile görüşerek birçok ismi listeye aldı. Buruk, özellikle hücum hattına takviye yapılmasını talep etti. Sarı Kırmızılılar sezon başında Wilfried Zaha ve Tete'yi kadroya dahil etmişti. Deneyimli çalıştırıcı, iki oyuncunun da performansını beğenmedi.
Sezon sonuna doğru iki ismi de kulübeye çeken Buruk, farklı rotasyonlarla sezonu tamamladı. elli yaşındaki çalıştırıcı kanat bölgesine takviye yapılmasını istedi. Harekete geçen yönetim, Fenerbahçe'nin gündeminde olan yıldız ismi listesine aldı. Galatasaray'ın Raheem Sterling için devreye girdiği iddia edildi. yirmi dokuz yaşındaki futbolcu bu sezon Londra ekibiyle kırk üç maça çıktı. Sterling bu karşılaşmalarda ise on gol ve sekiz asiste imza attı. Daha önce bonservis değeri yüz altmış milyon euroyu gören tecrübeli oyuncunun güncel piyasa değeri otuz beş milyon euro olarak biliniyor. Sterling'in Maviler ile sözleşmesi Haziran iki bin yirmi yedide sona erecek. İki kanatta da oynayabilen İngiliz yıldız, forvet hattında da görev alabiliyor. Galatasaray'da orta saha seferi. Galatasaray, Lucas Torreira'nın yanına iyi bir sekiz numara transfer etmek isterken üç önemli ismi gözüne kestirdi. Sarı Kırmızılılar, Bayern Münih yetkilileriyle Leon Goretzka'nın bonservisi için masaya oturacak. Alman devinin satış listesine koyduğu yirmi dokuz yaşındaki orta saha oyuncusunun çok fazla talibi var ve Galatasaray cephesi bu konuda vakit kaybetmek istemiyor. Goretzka'nın menajerler vasıtasıyla yeşil ışık yakmasının ardından Bayern'in bonservis şartlarını öğrenmek isteyen Sarı Kırmızılılar transfer bütçesini de bu talebe göre ayarlayacak. Goretzka görüşmesi olumlu da olsa, olumsuz da olsa Galatasaray'ın bir sonraki adresi Fransa olacak. Cimbom'un potansiyeli açısından daha yararlı bir transfer gözüyle baktığı Yusuf Fofana için Monaco ile bir görüşme daha yapılacak. Galatasaray yönetimi geçen yaz ve kış dönemlerinde yaptığı girişimlerden bir sonuç alamamıştı. Piyasa değeri oldukça yüksek olan yirmi beş yaşındaki orta saha oyuncusu için bonservis pazarlıkları bu yeni yapılacak görüşmeyle birlikte başlayacak. Okan Buruk'un Borussia Dortmund'un Türk asıllı Alman yıldızı Emre Can'ın transferini çok istediği öğrenildi. Tecrübeli hocanın stoper ve orta sahada forma giyebilmesi dolayısıyla yıldız isme sıcak baktığı ve transfer edilmesi halinde takıma fayda sağlayacağını yönetime ilettiği bildirildi. Şu anda Almanya ile Euro yirmi dörtte mücadele eden otuz yaşındaki oyuncu için turnuva sonrası harekete geçileceği de gelen haberler arasında. Ancak hem oyuncunun yüksek maliyeti hem de Dortmund'un yeni hocası Nuri Şahin'in Emre'yi bırakmak istememesi bu transferi oldukça zor kılıyor. Galatasaray'da Zaha bekleyişi. İngiliz basınının West Ham'ın transferi için on milyon sterlini gözden çıkardığını yazdığı Wilfried Zaha ile ilgili gelişmeler Galatasaray camiasında merakla izleniyor.
Büyük umutlarla alınmasına rağmen beklentileri karşılayamayan Fildişi Sahilli sol kanadı göndermek isteyen yönetim, gelecek teklifleri değerlendirecek. Yıllık dört milyon euro kazanan Zaha ise Premier Lig'e dönme seçeneğine sıcak baksa da şimdilik üç Temmuz'da Florya'daki sezon açılışına katılacak şekilde planlama yaptı. Galatasaray'da Oliveira'ya teklif bekleniyor. Yabancı sayısını azaltmak isteyen Galatasaray'da yeni bir gelişme yaşandı. Son gelen haberlere göre Galatasaray'ın yeni sezon planlamasında yer almayan Portekizli orta saha Sergio Oliveira için teklif beklediği öğrenildi. Galatasaray'ın iki bin yirmi iki yazında Porto'dan kadrosuna kattığı Oliveira'nın sarı kırmızılılar ile sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam ediyor. Geride kalan iki sezonda Galatasaray'da elli sekiz maçta süre bulan otuz iki yaşındaki Oliveira altı gol attı ve yedi asist yaptı. Galatasaray'dan Kovacic hamlesi. Galatasaray, Devler Ligi için sürpriz hamleler yapmaya hazırlanıyor. Bu kapsamda sarı kırmızılı ekip Manchester City forması giyen o yıldıza teklif yapmaya hazırlanıyor. Orta sahaya üst düzey bir transfer yapmak isteyen sarı kırmızılı takım, Manchester City'nin savaşçısı Mateo Kovacic için girişimlerini hızlandırdı. Şubat ayından bu yana otuz yaşındaki Kovacic'i kadrosuna katmanın planlarını yapan Galatasaray, Manchester City ile önümüzdeki günlerde pazarlık masasına oturacak. İngiliz kulübünde adeta kulübeye mahkum olan Kovacic'in daha cazip bir teklif gelmediği takdirde Galatasaray'a hayır demeyeceği belirtiliyor. Cimbom sözleşmesi iki bin yirmi yedide bitecek olan Hırvat Yıldız için Manchester City ile bonservis ücreti konusunda anlaşma sağlayamazsa kiralama formülünü devreye sokacak.